Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne yaşıyormuş? Şöyle hep birlikte bir bakacağız. Niyet ediyorum kolektif adına ve zamansız bir zamana. Bakalım neler duyacağız. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle neler yaşıyor? Şu anki gidişatları ne yönde, ne durumdalar? Arada çok büyük böyle tartışmalar, olaylar var. Aklınızdaki kişi dengede durmakta çok güçlük çekiyor. Her ne kadar da aranızdaki bu üçüncü kişiye hani seni mutlu edecek insan ben olmalıyım dese de orada çok büyük blöf yaptığı gözüküyor. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben sürekli diyor yani bu insanlayken bahanelerin arkasına sığınmak zorunda kalıyorum. Burada kesinlikle içimden gelerek hani herhangi yaptığım bir durum söz konusu bile değil diyor. Yani burada aklınızdaki kişiyle aranıza giren üçüncü kişinin eli kolu bağlı. Çünkü aklınızdaki kişi bu kişiye karşı dengede durmakta güçlük çekiyor. Hep sürekli haksızlık yapan taraf kendisi ama zeytinyağı gibi suyun üstüne çıkıyor. Yani üçüncü kişiyi sürekli bastırıyor ve kendi bilinçaltındaki korkuları sebebiyle de şu anda aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle çok da fazla dikiş tutturamıyor. Tüm eylemi, tüm emeği, tüm çabayı karşıdaki kişiden bekliyor. Yani aranıza giren üçüncü kişi bu ilişki için tamamıyla çaba gösteren tek taraf. Zaten aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasındaki ilişkiye baktığım zaman burada sadece ama sadece emek veren taraf bu aranıza giren üçüncü kişi, üçüncü kişinin çabası sebebiyle, onun sabrı sebebiyle bu ilişki sürekli ilerlemiş. Ama aklınızdaki kişi daha fazla bu ilişki için çaba göstermek istemiyor ve diyor ki zaten seninle benim hayata baktığımız pencere bile çok farklı. Farklı kültürlerden geliyoruz. Belki aramızda yaş farkı olabilir. Seninle benim aramda yani diyor bir şeyler eksik ve ters. Çünkü sen bana zıtsın, ben sana zıttım. Yani seninle diyor benim hayata baktığım pencere arasında çok büyük dağlar kadar fark var diyor. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle gözünün önünü görmüyor. Orada herhangi bir gelecekte görmüyor ama üçüncü kişinin burada aklınızdaki kişiyi bir şekilde elinde tuttuğu gözüküyor. O her ne kadar da tabii ki onu elinde tutmaya çabalarsa çabalasın aklınızdaki kişi diyor ki senin diyor daha fazla benim üzerimde hakimiyet kurmana izin vermeyeceğim. Ne negatif enerjiler ne kötü enerjilerle. Yani bir şekilde diyor zaten ben seninle bir gelecek görmüyorum. Herhangi bir gözümün önünü görmüyorum. Aklım beş karış havada diyor. Her ne kadar da gelip sana kendimi gösteriyormuş gibi yapsam da bu tamamıyla bir blöften ibaret. Aslında diyor burada benim bütün çabam kendimi kurtarmayla alakalı. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi istemiyor. Orada zaten ilahi adalet de devrede. Aklınızdaki kişi böyle sürekli bahanelerin arkasına sığınan tarafta hani Üçüncü kişiyi pek kendi alanına yaklaştırmak istemiyor. Hani günümüzü gün edelim. Hani bir gecelik bir ilişki yaşayalım. Ondan sonra sen yoluna ben yoluma dediği bir yaklaşım ve tarzla aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı davranıyor. Yani olsan da olur, olmasan da. Hani benim hayatımda çok da fazla herhangi bir değerin, önemin yok diyor. Sen benim sadece şu hayatta hani ayağıma ayak bağı oluyorsun. Seninleyken çok fazla yüklerin altına girmeye çabalıyorum ama seninle alakalı diyor hani böyle çok fazla yüklerin altına girerken de diyor yani ben kendimi çok kötü hissediyorum. Evet yani seninle bir yola çıkmış olabiliriz ama diyor sen diyor artık bana yük gibi geliyorsun. Sırtımda bir ağırlıksın. Seni daha fazla taşıyamıyorum diyor. Zaten cinsel yönden de problemleri olduğu gözüküyor. Burada aklınızdaki kişi kesinlikle ama kesinlikle üçüncü kişinin kendine iyi gelmediğini söylüyor. Ne madden ne maneviyen. Çünkü onunla herhangi bir gelecek görmüyor. Burada aklında olan bir başka kişi var. Bir başka kişiye doğru eyleme geçecek. Orada bir uzaklaşmış. Zaten kendi planlarını, kendi projelerini hayata geçiriyor. Üçüncü kişi şu anda kendi hayatında, kendi alanında çok da fazla ön sıraya koymak istemiyor. Yani aklınızdaki kişi bütün hamlesini, bütün eylemlerini, bütün planlarını kendine odaklı yapıyor. Daha ben merkezde, daha böyle bencilce hareket ediyor ama üçüncü kişiyi kendi alanına yaklaştırmıyor. Herhangi bir plan yaptığı zaman da, herhangi bir eylemde bulunduğu zaman da üçüncü kişiyi manipüle ederek, onu biraz saf dışı bırakarak işlem yapıyor. Yani diyor ki bu üçüncü kişi benim ayağıma ayak bağı oluyor. Onunlayken çok fazla sorumluluklar altına giriyorum. Çok fazla uğraşıyorum. Çok fazla çabalayıp yorulmak zorunda kalıyorum ve bu çaba, bu yorgunluk diyor. Artık benim diyor bu ilişkide gözümün önünü göremememe sebebiyet verdi. Zaten mutlu değilim. Zaten aklınızdaki kişinin hayatındaki üçüncü kişi de demiş ki hayat ya siyahtır ya beyazdır. Yani ya benim istediğim gibi olursun ya da bu ilişki burada biter demiş. Daha fazla yani üçüncü kişi de aklınızdaki kişiye eyvallah çekmek istemiyor. Çünkü aralarındaki o tamamıyla ilişki şu anda çıkar ilişkisine dönmüş. Yani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi pışpışlıyor. Aklınızdaki kişi de bir şekilde bu üçüncü kişiden uzaklaşmanın zaten yollarını arıyor. Zaten o aradığı yolu da bulmuş. İlerleyen süreçte diyor ki hani çok fazla diyor ben kendi iç dünyamda kendi isteklerimin peşinden gideceğim ama seni diyor hayatımda alanında çok fazla istemiyorum. Benim geleceğimde diyor sen yoksun aslında. Hani ben diyor kendime öyle bir gelecek ayarlıyorum ki öyle bir plan kuruyorum ki benim diyor hiçbir planımda sen yoksun dediği bir süreç var. Bir devam bakalım aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi neler yaşıyor diye. Ya orada çok büyük kavgalar, çok büyük olaylar var. Yani aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyle yapamıyorum diyor.
Üçüncü kişiyle yapamıyor ve üçüncü kişiyle şu anda yani ilerleyen süreçte zaten şunu kararını net bir şekilde vermiş. Şu anda geçici mecburiyeten diyor, hani ben sana uyum sağlamış gibi yapıyorum ama burada tamamıyla mış gibi yapıyorum diyor. Yani günü geldiği zaman diyor ben seni mezara gömeceğim. Sen benim hayatımda bu saatten sonra yer almayacaksın. Aklınızdaki kişiyle sizin aranızda ya bir kız çocuğu var. Çünkü burada kız çocuğu geldiği için söylüyorum. Ya sizin bir kızınız var ya da bir çocukla alakalı sizin ortak çocuğunuz olan bir durum söz konusu. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki burada bir yasak aşk durumları da söz konusu. Hani aklınızdaki kişinin aklı zaten hala o yasak aşkında kalmış. O çocuğun annesinde aklı kalmış. Burada şu bir gerçek ki aklınızdaki kişi çok büyük vicdan azabı çekiyor. Çok büyük bir yıkım içerisinde. Zaten aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasına giren de bir kadın var. O kadın da sürekli böyle ortalığı karıştırıyor. Fitne fesat peşinde. Hani diyor şunların nereden bir açığını yakalasam da ikisini de birbirine düşürsem. Böyle yılan gibi tetikte bekliyor. Sürekli sorun çıkartıyor. Sürekli kavgalar böyle. Sürekli böyle aklınızdaki kişinin ayağına böyle bir ayak bağı olan, böyle sülük gibi yapışan bir tane bir kadın var. Yani sürekli böyle bir aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasını bozmaya çalışıyor. Onlara zarar verebilecek bütün yolları deniyor. Aklınızdaki kişi de zaten bunun farkında. Ve de diyor ki ben bu saatten sonra diyor bu üçüncü kişiyi hayatımda istemiyorum. Eğer bu aklınızdaki kişiyle sizin bir ortak çocuğunuz varsa aklınızdaki kişi diyor ki ben tekrardan bu yasak aşkıma geri döneceğim. Hani vakti zamanında bir yasak aşkmış ama diyor şu anda yasak aşk değil, ben çok büyük vicdan azabı içerisindeyim. Dönüp dolaşıp onunla köklü sağlam bir ilişki yeniden başlatacağım diyor. Benim zaten diyor o hayatımın en büyük şansıydı. Benim hayatımda diyor o değer verdiğim o yasak aşkım gitti gideli diyor, o çocuğumun anası gitti gideli benim bereketim bolluğum kalmadı. Bütün şansım mahvoldu diyor. Tekrardan ben kendi hayatımda diyor çok temiz bir sayfa açacağım. Yepyeni bir sayfa açacakmış. Bu açtığı yeni sayfa içerisinde de bu hayatındaki üçüncü kişiyi istemiyor da o kendi çocuğunun annesini istiyor. Yani aklınızdaki kişinin çocuğu kimse burada zaten ağırlıklı olarak zaten ya ortak bir çocuğunuz olduğundan bahsediyor. Bir kız çocuğu olabilir, bir ortak hani erkek çocuğu da olabilir. Burada kız çocuğu olarak vermiş ama ya bir ortak kız çocuğunuz vardır ya da bir erkek çocuğunuz vardır. Ama bir çocuktan bahsediyor ve bu çocuğun annesi veya bu çocuğun babası artık her kimse. Yani bu kişi tekrardan ona dönmek istiyor. Hala aklı fikri o tarafta kalmış ve hayatına gelen yeni insanların hiçbirini istemiyor. Ben diyor yeni insanlar istemiyorum. Hayatımdaki bu mevcut üçüncü kişiyi de şutlayacağım. Ama diyor şimdiden diyor planlarımı, temelimi, altyapımı sağlam yapıyorum. Günü geldiğinde ona tekmeyi güzel bir şekilde vurabilmek için, onu dımdızlak ortada bırakabilmek için diyor. Yani bu üçüncü kişi eğer evlilik bir durumu varsa o evlilik mezarın içine girecek. O evlilik bitecek. Çünkü aklınızdaki kişiyle o Şu anda hani mevcut çocuğun olduğu tarafın tekrardan bir cinsel birlikteliği, bir kavuşması söz konusu. Onlar tekrardan bir kavuşma yaşayacaklar. Bu aradaki üçüncü partner de her kimse evli olduğu bir konumda gözüküyor. Evli olarak veriyor. Yani evli olduğu taraftan uzaklaşacak aklınızdaki kişi, bu yasak aşk yaşadığı taraf kimse, vakti zamanda aklında kalan vicdan azabı çekilen her kimse tekrardan geri o tarafa doğru dönecek. Ha, onun dışında bu ortalığı karıştıran kadın da artık tarihe, mezarın içine gömülecek. Hem bu aklınızdaki kişinin evli olduğu taraf hem de o ortalığı karıştıran o bir tane kadın figürü var. O ilerleyen süreçte mezarın içine girecek. Aklınızdaki kişi mevcutta yasak aşk yaşadığı, geçmiş zamanlarda yasak aşk yaşadığı ve ondan bir kız çocuğu veya bir erkek çocuğu olduğu tarafa doğru tekrardan bir yön haritası çizecek ve orada sağlam bir köklenme yaşayacak. Ondan sonra büyük bir sorumluluk alacak. Orada şans tekrardan bu yasak aşk yaşadığı taraf her kimse o tarafa doğru dönecek. Bu mevcutta evlilik yaşadığı taraftan da uzaklaşacak. Eğer sizden çocuğu varsa, bu yasak aşkına gittiyse, yani çocuğu olan taraf her kimse bu aklınızdaki kişi o çocuğu olan tarafa geri dönecek. O diğer insandan uzaklaşacak. Çocuğu olmadığı taraftan uzaklaşacak. O çocuğu olduğu tarafa doğru yeniden ilerleyecek. Evli olduğu değil de o yasak aşkta olduğu taraf. Yani burada bu şekilde böyle bir açılım gelmiş. Çünkü yepyeni bir sayfa açma kararı vermiş. Diyor ki ben bir tarafa çok büyük vicdan azabı yaşattım. O vicdan azabı yaşattığı, kötülük yaptığı, çocuğun olduğu taraf hangisi ise aklınızdaki kişi dönüp dolaşıp tekrardan o çocuğun olduğu tarafa geri gidecek. Orada çok büyük bir köklenme yaşayacaklar bunların ikisi. Ve bu şu anki aradaki üçüncü kişi de artık sonsuza kadar mezarın içine girecek ve yok olacak şeklinde gözüküyor. Yani aklınızdaki kişi kesinlikle o üçüncü kişiyi istemiyor. O taraf zaten tarih olmuş, bitmiş gitmiş. O yüzden aklınızdaki kişi de diyor ki ben yepyeni bir sayfa açtım. Bu açtığım yeni sayfada da vicdan azabı yaşadığım, vakti zamanında sorumluluk almadığım taraf her kimse ona tekrardan geri gideceğim. Yepyeni bir köklenme yaşayacağım. Yepyeni sağlam temeller atacağım o tarafta. Bu mevcut evli olduğu taraftan da tamamıyla uzaklaşacak. Orası artık mezarın içine girecek. O sayfa kapanacak, bitecek şeklinde gözüküyor. Çünkü burada kader planı yepyeni bir kader yolu açmış burada ve yeniden bir sayfa açılacak. Bu açılan sayfada da aklınızdaki kişi bu defa çok daha sağlam adımlarla ilerleyecek. Çok daha böyle köklü adımlarla ilerleyecek ve hayatında hiç kimseyi, yanlış olan hiç kimseyi artık hayatında tutmak istemiyor. Yani diyor ki benim sevdiğim çocuğumun olduğu bir taraf var. O çocuğumun diyor olduğu tarafı vakti zamanında çok büyük hayal kırıklığına uğrattım. Bunun için vicdan azabı çekiyorum. Psikolojik ve fiziksel olarak acı çekiyorum diyor. Tekrardan o tarafa gideceğim. Bu gözyaşları artık bitecek diyor. Ama bu gözyaşlarını döken bu aklınızdaki kişi. Çünkü orada büyük bir vicdan azabı, büyük bir pişmanlık var.
Devam bakalım aklınızdaki kişiyle bu üçüncü kişi neler yaşayacak. Onların biteceği ama burada çok net bir şekilde gözüküyor. Yani aranıza giren bu üçüncü kişi artık tarih olacak. Çocuğu olan taraf her kimse, hangi tarafa yanlış yapıldıysa ilahi adalet devrede. Aklınızdaki kişi tekrardan o yanlış yaptığı tarafa gidecek. Bu üçüncü kişiyi de artık mezarın içine gömecek. O bitiyor yani. Bütün şeytanlıkları artık son buluyor. İlahi adalet de devrede. Çünkü karmalar temizleniyor yani. Öyle bir açılım gelmiş. Burada şöyle bir yine durum var. Mukadderat, yani burada kader kartı tekrardan geldi. Yani kader çarkı şu anda devrede. Kader kendi ağlarını örmüş. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu üçüncü kişiyi hayatımdan artık uzaklaştıracağım. Zaten bu üçüncü kişiyle aramızda dağlar kadar engeller var. Ben diyor tekrardan sevdiğim, aşık olduğum o çocuğumun olduğu taraf. Bakın tekrardan çocuk kartı vermiş burada. O çocuğumun olduğu tarafa doğru diyor tekrardan bir zeytin dalı uzatacağım. O diğer tarafı da diyor sonsuza kadar bitireceğim. Yasak aşklar, işime yaramayan, beni yoran, bitiren, çocuğumun olduğu tarafla bana zarar veren bütün insanları diyor. Hani bizim aramıza giren, bizi yıkan, bize zarar veren, ortalığı karıştıran bütün herkese diyor hayatımdan çıkartıp yok edeceğim. Tekrardan diyor kendime ait hissettiğim tarafa doğru, o çocuğumla bağ olan tarafa doğru diyor tekrardan gideceğim. Oradaki bütün hasarı temizleyeceğim. Oradaki bütün pürüzleri yok edeceğim. Bütün sorunları gidereceğim. Yepyeni bir kutlama yapacağız. Bir romantizm yaşayacağız. Bu ilişki diyor değişip dönüşecek. Çünkü ben acı çekiyorum diyor. Hani burada acı çekme kartıyla birlikte veriyor. Burada çok büyük bir vicdan azabı çektiği gözüküyor. Yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyle artık tamamıyla bitecek. Evli olduğu tarafsa o taraf bitecek. Bu çocuğun olduğu tarafa doğru gidecek. Ve bu evli olduğu taraf da sonsuza kadar bitecek ve aranıza giren bir tane kadın figürü var. Böyle ortalığı karıştıran, sürekli böyle pürüz arıza çıkartan taraf. Her kimse onunla bu evli olduğu taraf bitecek. Aklınızdaki kişi çocuğu olan tarafa doğru gidip yepyeni bir sayfa açacakmış orada. O yüzden de burada çok büyük bir telafi yapılacak. O diyor ki artık yani hayatımdan fazla olan ne varsa çıkaracağım. Bir labirentin içine sıkışmış gibi hissediyorum. Bu labirent artık bitecek, son bulacak. Bu karmaşalar, bu çıkmaz duvarlar artık diyor bitecek. Yani şimdiye kadar bir çıkar yol arayıp da bulamadığım ne varsa, bu kadar kötüye giden, tersi tersine giden, yani işine iş çıkan, böyle zorluk çıkartan bütün durumlar diyor artık benim hayatımda yok olacak. Sonsuza kadar bitireceğim diyor. Bu fırtına artık bitecek, dinecek. Ben diyor yaprak gibi savrulmak istemiyorum. Burada kader planı devrede. Yani aklınızdaki kişi tekrardan o zamanda yasak aşk yaşadığı tarafa doğru, o çocuğu olduğu yasak aşk yaşadığı tarafa doğru gidecek. Bu evli olduğu taraf da bitecek. O aranıza giren diğer arıza çıkaran o kadın da bitecek. Yani burada tamamıyla ilahi adalet devrede.
İyi olan hak eden taraf kazanacak. Çünkü aklınızdaki kişide çok büyük bir vicdan azabı vardı. O yüzden şu anda bu aranıza giren mevcut üçüncü kişi her kimse büyük bir haksızlıkla aranıza girmiş. Büyük böyle bir negatif enerji, kötü kötü enerjilerle aklınızdaki kişinin aklını bulatmış. Türlü türlü oyunlar çevirmiş. O oyunlar, o şeytanlıklar artık son bulacak. Zaten burada kılıçların üçlüsüyle geldi Rumi'de. Kadehlerin dörtlüsü, bir de kılıçları nasıl geldi? Yürek acısı gibi acı yoktur demiş. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur demiş. Pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol. Yani aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiyi, aranıza giren üçüncü kişiyi tamamıyla bitirecek. Çünkü yürek acısı gibi acı yoktur demiş. Yürek acısı çekiyor, vicdan azabı çekiyor, kalbi sızlıyor. Aşık olduğu, yasak aşk yaşadığı diğer tarafa doğru gidecek. Bu araya giren bütün bu kötü figürlerin hepsi de artık yok olacak. Onlara da zaten mezara girme enerjisi verdi. Onlar sonsuza kadar bitecek. Yani burada ilahi adalet devrede, gerçek aşk kazanacak. Hak eden taraf kazanacak. Hak etmeyen bütün insanlar bu sistemsel enerjide teker teker aradan çıkıp gidecek. O yüzden de zaten kılıçların asıyla geldi. Hani pasından arın ve parlatılmış kılıç gibi ol dedim. Yani burada artık herkesin pasından arınması lazım ve parlatılmış kılıç gibi olması lazım. Ve bu olaylar o kadar hızlı ve keskin olacak ki böyle kılıç gibi, yani sizin hiç beklemediğiniz bir anda olayların bir anda rengi değişecek, bir anda olayların gidişatı değişecek. Üçlü ilişkiler artık son bulacak. Üçüncü kişiler, aranıza giren kaç tane üçüncü kişi varsa artık onlar bitiyor. Tarihe karışıyor. Artık mezarın içine giriyor. Yani bu saatten sonra size zarar veremeyecekler. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki yürek acısı gibi acı yoktur. Ben bir kutlama yapmak istiyorum. Aşık olduğum, vicdan azabı çektiğim, zeytin dalı uzatmak istediğim tarafa doğru, çocuğumun olduğu tarafa doğru tekrardan geri gideceğim diyor. Bu zeytin dalını kendi çocuğumun olduğu o tarafla kuracağım ve bu araya giren bu bütün yasak aşklar, üçüncü kişiler, kötü ilişkiler, kötü durumlar, yani o yasak aşkımla diyor benim arama giren bütün kötü enerjiler şu anda bitecek, son bulacak. Ve ben diyor o çocuğumun olduğu tarafla tekrardan güzel bir birliktelik yaşayacağım. Aramıza giren herkes de uzaklaşacak diyor. Yani burada güzel bir temizlik, güzel bir arınma söz konusu zaten burada da hani süpürge kartıyla veriyor. Hayatından fazla olan ne varsa çıkartacak, köklü bir temizlik yapacak, işe yaramayan herkesten kurtulacakmış kendi hayatı içerisinde. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Çok güzel bir açılımdı. Hepimize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.